Kadıköy'de büyük bir polis şiddetiyle karşı karşıya kaldınız. Kadıköylüler, orada yaşayan insanlar da böyle ablukaya maruz kaldı. Ve 4 günlük bir gözaltının ardından ev hapsi kararıyla serbest bırakıldınız. 4 Şubat günü İstanbul'da ne oldu?
Mesele açısından baktığımızda devletin durumu çok net bir biçimde en azından anladığını görüyoruz. Çünkü aldığı önlemlere baktığımızda düpedüz aslında kendisini savaşa göre konumlanmış, işte kitlenin herhangi bir şekilde bir araya gelmesini engellemek, özellikle öncü örgütlü kesimlerle gelen kitlenin buluşmasını engellemek için her türlü aslında baskı aracını oraya taşımıştı. İşte denizde sahil güvenliğiyle, savaş gemileriyle hatta neredeyse vapurları engelleyen, aynı şekilde kentin her noktasına zırhlı araçları yığan, işte 3 tane helikopterin tepemizde uçtuğu bir Kadıköy gerçeğiyle karşı karşıyaydık. Çünkü faşist saray rejimi şunu görüyor. Çok büyük bir emekçilerin ve ezilenlerin mayalanan öfkesi var. Bu mayalanan öfke bir isyana dönüşmek için aslında çok fazla kıvılcımlar saçıyor. Bu kıvılcımların bir şekilde önce örgütlünün, örgütlü kesimlerin iradi mücadelesiyle buluştuğunda başka bir zemine geçeceğinin farkında. Dolayısıyla bu kitlelerde biriken öfkeyle öncü ve örgütlünün bu birleşik mücadele arayışının buluşmasını engellemeye çalıştı. 4 Şubat'ta olan şey tam buydu. Bu anlamıyla da aslında düpedüz bir savaş manzarasıyla, bir savaş konumlanışıyla, yani en azından saray rejiminin savaş konumlanışıyla ve uzun süredir aslında faşizmin yatırım yaptığı o polis biçimleri ve gerçeğiyle de her bütün türleriyle karşılaşmış olduk. Bu anlamıyla aslında faşist saray rejimi içinde bulunduğu durumu anlıyor. Yani ve buna göre de kendince pozisyon üretmeye çalışıyor. 4 Şubat'ta olan buydu aslında.
Peki ev hapsi kararıyla serbest bırakıldınız ve son günlerde sıkça uygulanmaya başladı ev hapsi kararı. Buna ilişkin ne diyeceksiniz?
Şimdi 2016'dan itibaren aslında Suruç'la başlayan, sonrasında 2016 15 Temmuz'unda başka bir evreye geçen bir çöktürme ve saldırganlık siyasetiyle karşı karşıyaydık. Özellikle 2017-2018 döneminde yüz binlerce insanın gözaltı, hapishane ve çeşitli faşist saldırganlık biçimleriyle karşı karşıya kaldığı bir konsept vardı. Bugün için İçişleri Bakanlığı eliyle doğrudan saraya bağlı bir biçimde işte MİT yasasının da kendine verdiği uygulamalarla birleştirdiği kimi konseptler var, kimi uygulamalar var. Bu stratejiye bağlı taktikleri var.
Bu taktiklerin aslında bir kısmı zaten kamuoyuna yansıdı. İşte gözaltında kaybetme saldırısı, işkence, kaçırma, tehdit, şantaj yöntemleri, sürekli ve aslında ne olduğu belli olmayan operasyonlar, itirafçılarla yaptıkları operasyonlar ve son olarak da bir şekilde öncünün, örgütlü kesimlerin hareketsiz kalmasını sağlayacak, onların mücadeleden daha pasif noktaya bu aktif, bu şekilde düzey kazanmış, hem kitle politizasyonunun arttığı, hem kitlelerde öfkenin gerçek anlamda bir isyancı mayalanmasının olduğu bu evrede öncü ve örgütlü kesimlerle kitlenin ve bu öfkenin birleşmesini engellemeye çalışıyor. Doğal olarak da örgütlü kesimlerin nispeten pratik içinde yer alan, aktivite gücü yüksek, aynı zamanda örgütsel sürükleyiciliği olduğu düşündüğü öznelerine, kadrolarına, kitlesine ev hapsi uygulamaya başladı ve bunun aslında hiçbir ölçüsü de yok. Hiçbir sınırı da yok. Bu anlamıyla da faşizmin o tipik özelliği olan keyfilik içinde keyfilik, zulüm içinde zulüm uygulamasının bugün için bu anın ortaya çıkardığı uygulamalardan birisi de bu ev hapsi. Dolayısıyla buna karşı da bir mücadele biçimini ve belki bu anlamıyla kitlelere giderek, etrafımızdaki kitleyi örgütleyerek belki buna yanıt üretme ihtiyacı var.
Az önce Kadıköy'ü anlatırken hani devletin aldığı tutum tanımlarken Birleşik Mücadele Güçleri'nin nasıl bir anlamı olduğunu gördü diye söyledin. Birleşik Mücadele Güçleri'nin anlamı ne? Siz nasıl bir anlam yüklüyorsunuz? Ya da devletin gördüğü ne oldu?
Bizim tarafımızdan gördüğümüz şey yapıcı bir şey, yıkıma bağlı bir yapıcılık. Devletin gördüğü ise kendi yapısını dağıtacak bir yıkıcılık. Yani bu bir ters korelasyon tabii ki. Dolayısıyla devlet buna uygun bir konum üretmeye çalışıyor. Yani bunu daha oluşum esnasındayken, daha bu kendisini deklare etmesine bile aslında fırsat vermeyerek bir şekilde onun diyelim ki öncü mücadelesini sürdürecek, kitlelerin örgütlenmesini sağlayacak, kitlelerin bu anlamıyla harekete geçmesinde örgütlü bir öncülük misyonunu oynayacak kesimlerini tasfiye etmeye yöneldi. Bu bize şunu gösteriyor: Birleşik Mücadele Güçleri nedir sorusunun da aslında kimi cevaplarını verdiği noktayı gösteriyor. Nedir bu noktalar? Bir kere faşist rejimin her biçiminin ortadan kaldırıldığı, politik özgürlüğün kazanıldığı bir hat, bir hedef. Bu hedef düpedüz aslında demokratik devrimi hedefleyen bir biçim. Doğal olarak da bugünkü anayasa tartışmaları da, faşist saldırganlığın çeşitli uygulamaları da aslında düpedüz bu ortaya çıkacak ve bizim de aslında hedeflediğimiz şeyin önüne geçmek, bir taraftan politik olarak engel oluşturmak, bir taraftan da örgütsel olarak tasfiyeye zorlamak. Biz Birleşik Mücadele Güçleri doğal olarak da bu saldırganlık ve bu politikanın karşısında çok açık bir biçimde Kürt ulusunun özgürlüğünü ve eşitliğini, inançların eşitliğini ve özgürlüğünü, kadın mücadelesindeki bütün temel talepleri bu anlamıyla kadın cinayetlerine karşı erkek egemen politikasının karşısında kadın özgürlüğünü, emekçi köylülüğün ekoloji mücadelesindeki o doğa mücadelesinin kazanılmasını, işçi sınıfının sınırsız örgütlenme, sınırsız toplantı ve gösteri hakkının gerçekleşmesi ve aynı zamanda gençliğin eğitim, parasız ana dilde eğitim hakkının gerçekleşmesi olan düpedüz aslında bir demokratik devrimi hedefliyoruz. Dolayısıyla Birleşik Mücadele Güçleri olarak da kendi rolümüzün de farkındayız aslında. Doğal olarak da bu anlamıyla kitlemizle buluşmak istedik. Zaten 4 Şubat'ta da görülmüştür. O çok yansıdı ama bizi öyle bir çembere özellikle örgütlü kuvvetleri alarak kitlemizde buluşmaya gelen Kadıköy'e yüzlerce, binlerce insanla buluşmamızı engellemek için işte vapurları sahil güvenlik botlarıyla engelleyenler ya da işte otobüsleri geri gönderenler Kadıköy'e sokmayıp ya da Marmaray girişlerini kapatan polisin aslında muradı bu bizim hedeflediğimiz işte Kürt özgürlük mücadelesiyle Türkiye işçi sınıfı mücadelesinin, Türkiye emekçilerinin mücadelesinin, kadın özgürlük mücadelesinin ve ekoloji mücadelesinin aynı nehirde buluşmasını ve bugün ortaya çıkan o çelişkilerin kıvılcımları içerisinde bu devrimci damarı tutması ve ilerlemesini engellemeye çalışıyor. Doğal olarak da her iki taraf açısından aslında durum yavaş yavaş berraklaşıyor. Bizim açımızdan tabii önemli bir adımdı bu. Çünkü çok uzun bir süredir aslında Türkiye Devrimci Hareketi'nde, Kürt özgürlük güçlerinde antifaşist mücadele tartışmaları çok yaygın. Çok da aslında dile dökülmüş ve hatta aslında ne olduğu ile ilgili de çok fazla tartışılsa da anlaşılamayan bir şey olan antifaşist mücadele bugün için etekemeye, bürünmeye, kendisine bir yer açmaya ve bunu da aslında bu anlamıyla da rüştünü ispatlamaya ihtiyacı var. Bu anlamıyla 4 Şubat bizim için de aslında yeni bir eşiktir. Biz de kendi açımızdan böyle bir mesajı aldık ve bu mesaj üzerinden yeni bir savunmayı değil, direnişi değil, mücadeleyi ve saldırıyı hedeflediğimiz ve faşizmi yeneceğimiz, o ana kadar sürdüreceğimiz bir mücadeleyi de başlatmış olduk.
Evet, yeni bir eşik diye tanımladın Birleşik Mücadele Güçlerini. O zaman şunu sorayım. Şimdi Birleşik Mücadele Güçleri'nin deklarasyonunda antifaşist mücadelenin merkezleşmesine özellikle vurgu vardı. Şimdi bu önemli diye ben düşünüyorum. Antifaşist mücadelenin merkezleşmesi derken neyi anlamak gerekiyor?
Ya bu aslında şöyle bir durum. Çok uzun süredir biliyorsunuz barolardan mühendislere, Türk Tabipler Birliği'nden üniversite gençliğine, Kadın özgürlük mücadelesinden işçi sınıfının direnişlerine bir parçalı bir direniş gerçeğiyle karşı karşıyayız. Devlet halk çelişkisinin çok büyüdüğü ve bu eksende birçok gündemin ve başlığın olduğu bir parçalı bir durum var. Yine emek sermaye çelişkisinin merkezinde durduğu, işçi sınıfının aslında kıvılcımlar saçarak oluşturduğu birçok direniş hattı ve mücadele deneyimi var. Aynı şekilde kadın özgürlük mücadelesinin büyüyen öfkesinin kitleselleştiği ve kendi içerisinde aktığı bir nehir var. İşte bugün Boğaziçi Üniversitesi ile simgeleşen gençliğin hem belirsizleşen, muğlaklaşan gelecek kaygısıyla şekillenen mücadelesi var. Bu mücadelenin her biri aslında çok parçalı, dağınık ve kendi gündeminde ve kendi başına gidiyor aslında. Bu doğal olarak da kendi gücü, kitleselliği ve etkisine bağlı olarak da bu mücadelenin başarı ya da başarısızlığı ortaya çıkıyor. Ya da toplumu etkileme düzeyi de bu kendi gücüne ya da yaslandığı dinamiğe bağlı olarak da biçimleniyor. İşte biz aslında bütün bunlara da müdahale etmek istiyoruz. Bir yanı bu. Yani bu dağınık, bu bileşimi bir odağa çekmek ve bu odak ekseninde yeni bir merkez yaratarak bütün bu mücadele kanallarını hem besleyecek, hem daha örgütlü kılacak ve hem de temel hedef olan o faşizme yöneltecek bir odak olmasını istiyoruz. Bir diğer yanı, bu anlamıyla odaklaşmanın bir diğer yanı, çok uzun bir süredir aslında sıkışmış bir siyasetin ve siyaset tarzının içindeyiz. Doğal olarak da egemenlerin o çizdiği sınırların ve çok uzun bir süredir aslında hem temsili siyaset tarzı dediğimiz hem aslında artık kendi içerisinde yani çok sonuç üretmeyen protestocu tarzın da dışına çıktığımız bir merkezleşmeden bahsediyoruz. Bu anlamıyla kitlelere giden, emekçi semtlerde yeniden bir antifaşist hegemonyayı inşa eden ve bu anlamıyla da bir faşizmin karşısında bütünlüklü bir irade ortaya koyan ve çözüm yaratan bir merkez inşa etmek istiyoruz. Yani bunu ne kadar başarırsak aslında faşizmin o geriletilmesi, kendi mecrasında direnişin, kendi mecrasında o saldırı dediğimiz, yani emekçilerin, ezilenlerin artık savunma pozisyonundan artık ileriye geçiş pozisyonuna, saldırıya, atağa geçiş pozisyonu dediğimiz noktaya geçmesini de belirleyecek olan bu. Doğal olarak da bizim açımızdan ölçü bu merkezleşme anlamında.
Şimdi deklarasyonda hem de aynı zamanda Birleşik Mücadele Güçleri adına yapılan konuşmalarda ki senden önce yaptığım röportajlarda da aynı şey vardı. Fiili meşru mücadele vurgusu çok dikkat çekiyor. Şimdi faşist şeflik rejiminin yönetici çevrelerinin demokratik olmayan anayasa ve yasalara dahi uymadıkları bu koşullar, yani faşist diktatörlük koşullarında fiili meşru mücadele vurgusu ne anlama geliyor?
Ya bu tabii tam aslında konumuzun belki anahtarı, yani belki böyle tanımlayabiliriz bunu. Çünkü az önce söylediğimizde hani muradımızın esas halkalarından birisi de bu. Yani politika yapış tarzını bu dönemde değiştirmeye ihtiyaç var. Çünkü bir kısım ezberlerimizin işe yaradığı doğru, bir kısım alışkanlıklarımızın bir karşılık ürettiği de doğru. Ama bu haliyle yürüyemeyiz. Çünkü bu aynı zamanda aslında belirlenmiş çemberler içerisinde siyaset yapmak demek, belirli egemen sistemin hayatını daha fazla sürdürmesi, saldırganlık siyasetini her düzeyde yeniden örgütlemesi ve ideolojik tahakkümünü sürdürmesi anlamına geliyor. Dolayısıyla bu ezberi bozacak şey şu: bize çizilen sınırların ortadan kaldırılması. Bunun aslında çok uzak yerlerde aramaya gerek yok. Bunun <clears throat> bugün için aslında çeşitli deneyimlerini daha kısa sürede gördük. Bunu nerede gördük? Boğaziçi direnişinde öğrenci gençliğin aslında o akan bir nehir gibi akan direnişinin çeşitli aşamalarında kendini gösteren yaratıcılığında ve sınır tanımaz halinde gördük. Aynı şekilde Gökhan Güneş'in kaybedilme saldırısı karşısında devrimci sosyalistlerin eylem yapılamaz denilen, kafamızda aslında çok uzun süredir unuttuğumuz o emniyet önlerinin, valilik önlerinin ya da AKP önlerinin ve işlerinin nasıl bir eylem alanına dönüştürülebildiğini, emekçi semtlerin meşalelerle nasıl aydınlatıldığı ve kitlenin aslında nasıl bir karşılık üretildiğinin gösterildiği, yol kesmelerin kendisine nasıl bir zemin ürettiğini ve her anlamıyla aslında o faşist rejimin bizlere, mücadele yürütenlere düzen içleşme dayattığı, kendi sınırlarını dayattığı o bariyerleri aştığını da gösterdi. Tam bu halkalardan tutmak gerekiyor. Sadece bu deneyimler de değil aslında. Kadın özgürlük mücadelesinin çok uzun bir süredir aslında kitleselleşerek Taksim özgürleşme iradesinde, Las Tesis eylemlerinde gördüğümüz o halkanın bugün için aslında büyüyerek ve gelişerek bu hattı tuttuğunu görüyoruz. Zaten Birleşik Mücadele Güçleri bu eşiğin altına düşerse kendi varoluşuna ve varlığına aykırı bir tutum sergilemiş olur. O zaman zaten verili durumdaki birleşik mücadelelerin kendi içerisindeki yeterliliğini kabul etmiş oluruz.
Evet.
Bu da bizim için antifaşist mücadelenin ne olduğu sorusunu yeniden sormamıza yol açar. Bu anlamıyla buna da dikkat etmek gerekiyor. Fiili meşru mücadele, antifaşist mücadelenin en temel anahtarı bu anlamıyla. Politika yapış tarzımızı da bir şekilde emekçilere ve ezilenlere ulaşmamızı da sağlayacak olan en temel halka. Bu anlamıyla da biz de bu zeminde 4 Şubat'ta zaten bunun pratik bir örneği olarak da yani deklarasyonu da zaten sokakta yapma ısrarımızın da nedeni buydu. Ama sonrasında tabii bir şeyde yapılması da önemli bir başarı olarak görmek gerekir.
Tariflediğin bu politikayı yapmak için de örgüt gerekecek. Yani Birleşik Mücadele Güçlerinin yapılanışıyla ilgili nasıl bir örgütsel model olması gerekiyor?
Bir kere şu çok açık bir biçimde tarihsel çok fazla birikimimiz var aslında. Yani hem kendi ülkemiz açısından da yani bu coğrafya açısından da hem de dünyada birçok deneyimi var antifaşist mücadelenin nasıl yapılacağı ile ilgili. Aslında bunun sınırı yok. Ama bunun şeyi temel halkası şu. Yani belki kendi içerisinde örgütsel yapılanmanın sınırı yok. Ama bu örgütsel yapılanmanın bir temel zemin olması gerekiyor. Yani kitleyle buluşması gerekiyor. Salt öncü ve örgütlü yapılara dayanması demek antifaşist mücadelenin yarın ölmesi anlamına gelir. Doğal olarak da kitleyle buluşacak, kitlenin örgütlenmesini sağlayacak, onun politikleşme dinamiklerini, politikleşme kanallarını, araç ve biçimlerini üretecek zeminleri yaratmalıyız. Bu anlamıyla da sadece merkezi bir örgütlenme bir biçimi değil, illerden başlayarak ilçelere, ilçelerden mahallelere ve hatta köylere ve değişik alanlara, yani sadece bir kent olgusu anlamında değil, aynı zamanda işçi sınıfına, aynı zamanda sanat alanına, aynı zamanda öğrenci alan, gençlik alanına, aynı zamanda değişik platformlarda antifaşist birliklerin kurulması, antifaşist eylem hatlarının örgütlenmesi ve kendi içerisinde bunların bir gerçek bütünlük içinde bir organizma gibi davranması. Yani bakış açısının ve yoğunlaşmasının aynı noktaya doğru dönmesini başarmak zorundayız. Öbür türlü örgütlenmenin hepsi aslında geçici ve günü kurtaran bir noktaya döner. Kitleye yaslanan, onu politikleştiren ama aynı zamanda antifaşist birlikler, antifaşist komiteler içerisinde örgütlü hale getiren ve bu anlamıyla da kendi bulunduğu zeminde düpedüz hegemonya üreten, düpedüz çeşitli deneyimleri yaratan bir örgütlenme biçimine, örgütlenme tarzına ihtiyacımız var.
Birleşik Mücadele Güçlerinin fabrikalarda, işletmelerde, okullarda, işte üniversitelerde, mahallelerde, yani aklımıza gelecek her yerde örgütsel ve siyasi yansıması nasıl olacak ya da olacak mı?
Bu nihayetinde hedefimiz. Bunu kazanamadığımız her durumda merkezde kalmak ve o az önce dediğimiz politika yapış tarzına mahkum olmak gibi bir durumla karşı karşıyayız. Dolayısıyla bunu değiştirecek temel halka da aslında bu. Okullarda, fabrikalarda, havzalarda, mahallelerde ve hatta ekoloji mücadelesi veren alanlarda bunu örgütlemek, bunu ete kemiğe büründürmek zorundayız. Bu anlamıyla aslında Gökhan Güneş deneyiminde kısmen ortaya çıkan, 4 Şubat Deklarasyonu sırasında başta İstanbul'da ortaya çıkan o çalışma biçimi, çalışma tarzı Bu anlamıyla çeşitli nüveleri gösteriyor. İşte bu nüvelerin hayat bulmasını sağlayacak şey daha fazla pratik politikaya, daha fazla bu anlamıyla hedefli çalışmalara odaklanmak ve bu anlamıyla bu kanalların önünü açmak ve teşvik etmekten geçiyor. Dolayısıyla bunu başarmak zorundayız. Bu aynı zamanda bizim kitleselleşmemizi, emekçilerle ve ezilenlerle buluşmamızın da temel halkası olacak. Dolayısıyla bu aslında bizim için, hepimiz için en temel hedef.
HDK ve HDP pratiği var ve aynı zamanda hem yani ESP aynı zamanda Birleşik Güçler'in bazı bileşenleri de bu HDP ve HDK içerisinde. İlişkileriniz nasıl olacak?
Sonuçta Halkların Demokratik Partisi ve Halkların Demokratik Kongresi sonuçta bu coğrafyadaki emekçilerin ve ezilenlerin demokratik hak ve özgürlükleri için çok uzun bir süredir mücadele yürüten ve bu anlamıyla demokrasi ve özgürlük mücadelesinin en temel birleşik mücadele örgütleri. Bu anlamıyla bunu büyütmeye devam edeceğiz. Bu mücadeleyi her safhada yürütmeye devam edeceğiz. Antifaşist mücadeleyle ya da birleşik mücadele güçleriyle nasıl bir ilişkisi olacak sorusu ise düpedüz yoldaşça bir ilişki olacak. Çünkü aslında benzer amaçlara sahibiz. Bu anlamıyla ortaklaştığımız noktalar var. Ama bu anlamıyla birleşik mücadele güçleri daha fazla fiili meşru mücadele çizgisine yaslanan ama aynı zamanda demokratik bütün kanalları da güçlendiren, onların kitleselleşmesi için mücadele yürüten ve yoldaşça hem onu besleyen hem de onunla birlikte hareket eden bir diyalektik bağ üretecek ve bu anlamıyla da birlikte yürüme, belli konularda birlikte yürüme, belli konularda birlikte mücadele etmeyi esas alacak. Bu anlamıyla da yoldaşça, kardeşçe bir ilişkiyi sürdüreceğiz. Bu mücadele aynı zamanda bu demokratik birleşik mücadelenin de aslında gelişimini de sağlayacak. Onun güçlenmesini de sağlayacak.
Birleşik mücadelede hani kararlar önemli, yan yana gelmeler önemli ama bunlar kadar önemli olan bir başka şey de bir birleşik mücadele ruhunun oluşuyor olması. Yani tabii bu yani tabanda her siyasi kuvvetin sirayet ettiği tabanda ya da taraftarlar bakımından bunu söylüyorum. Yani birleşik mücadele güçlerinin oluşturucu yapılar en başta kendi saflarında birleşik mücadele ruhunu yaratabildiler mi şu anda ya da nasıl geliştirecekler?
Şimdi çok uzun süredir hepimiz için aslında iki referans var. Birisi 1920 TKP'sinde şekillenen Mustafa Suphi deneyimi ve aynı şekilde 30 Mart'ta simgeleşen Mahir Çayan ve yoldaşlarının o ortaya çıkardı aslında siper yoldaşlığı ruhu. Tabii bu zamana kadar çok büyük birleşik mücadele deneyimleri de var. Kimisinin işte artık bugün tarihin maalesef tozlu raflarında duran olumlu ya da olumsuz deneyimleri var.
Şimdi bu anlamıyla ruh nasıl oluşuyor sorusunun cevabını aslında biz 4 günlük vatan deneyiminde anladık. Bu çok önemli bir şey. Hep söylediğimiz bir şey var. Faşizmin karşısında eğer birleşmeyi beceremezsek, yoldaşlaşmayı beceremezsek ya nezarethanelerde ya hapishanelerde ya da maalesef mezarlıklarda buluşuyoruz. Şimdi nezarethanelerde aslında bir bu şeyi de paylaşmak istiyorum. Orada Beksav'dan eş başkanı Ahmet Uçar'ın Cuma Boynukara'nın yazdığı bir oyun vardı. Ölümü Uykudaydı oyunu.
Hı.
O da bir zindan direnişini anlatır.
Evet.
Onu bize nezarethanede oynadı ve hepimiz için orada yaklaşık sadece bu bileşenlerin 7 örgütten değil, aynı zamanda işte değişik 3 siyasetten, değişik 3 örgütten insanlar da vardı, yoldaşlarımız da vardı. Yaklaşık 10 örgüt ve henüz örgütlenmemiş ama örgütlenme isteği olan orada kitleden, emekçilerden insanlar da vardı. Onlarla şu ruhu yaşadık. Yani o polisin her saldırısında daha fazla kenetlenmeyi, o çevik kuvvetin herhangi bir örgütten bir yoldaşa darp ettiğinde hepimizin ona refleks verdiği ve aslında kaynaştığımız, belki de ilaç burada aslında. Yani o ideolojik ruh da, o maya da tam burada gizli aslında. Yani o mücadelede yoldaşlaşmak yani. Hani yani biz bugün için farklarımızı değil de daha fazla ortak yanlarımızı öne çıkarma. Daha fazla aslında o paylaşımı, o kendi içerisinde ideolojik eleştiriyi de barındıran, yoldaşça eleştiriyi de barındıran, o anlamıyla o mücadeleyi asla ıskalamayan ama aynı zamanda aslında o faşist rejim karşısında o birlikte olma duygusunu, sırt sırta verme duygusunu ve ortak düşmana karşı aslında birbirine güvenmeyi yaratan bu mücadeleye yaslanmak zorundayız. Bu anlamıyla 4 Şubat aslında belki de hani bir Anadolu'da meşhur söz var ya, hani işte her şerde bir hayır vardır diye.
Hı hı.
Bu anlamıyla da özel bir deneyim, belki bunu da yazmak gerekir. Çünkü hepimiz için aslında, çünkü çok değişik örgütlerin değişik düzeylerde sorumluluk alan yoldaşlarımız vardı. Hepimiz için gerçek bir yoldaşlaşma oldu. Akşamki fotoğrafta da görülüyordur zaten.
Evet.
O yan yana geliş, sarılışlar, yani başka bir duyguyu ifade ediyor aslında. Yani bu mücadele aslında sizi yan yana getiriyor. Yani bu söz değil yani.
Evet.
Eylem sizi yan yana getiriyor. Tutmamız gereken halka da bu. Sonuçta yapacak başka bir şey yok yani. Mayayı da herhalde o çimentoyu da sağlayacak, kaynaştıracak şey alın terinlerimizin, gözyaşlarımızın ve yediğimiz dayaktan akan kanların birbirine karışmasından geçiyor.
Hı hı.
Maya tutuyor. Bu mayayı işte birleştirecek şey bu sadelik, bu tevazu ve önümüze bakma iradesi. Başlarımızı kaldıracağız, önümüze bakacağız, yumruklarımızı düşmana karşı sıkacağız ve kol kola girip bir adım öne doğru yürümeye başlayacağız. Yani o kol kola yürüme, başları kaldırma ve yürüme iradesi bu mayayı sağlayacak olan belki de sade ama sihirli formül.